Ünlü sanatçı Sibel Can, sevgilisi Emir Sarıgül'den ayrıldı. Ayrılık sebebi Hakan Ural çıktı. Yıllar sonra aşk tekrar alevlendi. Magazin dünyası bir kez daha büyük bir sürprizle çalkalanıyor. Ünlü sanatçı Sibel Can, uzun süredir birlikte olduğu iş insanı Emir Sarıgül ile yollarını ayırdı. Ayrılık nedeni ise duyanları şaşkına çevirdi. Kulislerde konuşulanlara göre bu ani ayrılığın arkasında yıllar önce aşk yaşadığı eski eşi Hakan Ural var. Emir Sarıgül ile Sibel Can yollarını ayırdı. Kamuoyuna mutlu bir çift olarak yansıyan Sibel Can ve Emir Sarıgül birlikteliği görünüşe göre perde arkasında fırtınalarla doluydu. Çifte yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre Emir Sarıgül ve Sibel Can son aylarda ciddi fikir ayrılıkları yaşıyordu. Ancak asıl kopuşun nedeni bu değildi. İddialara göre Emir Sarıgül, Sibel Can'ın eski eşi Hakan Ural ile yeniden görüştüğünü öğrenince ilişkiyi bitirme kararı aldı. Sibel Can'ın kalbinde hep Hakan var. Bu ayrılık haberinin ardından gündeme bomba gibi düşen ikinci gelişme ise Sibel Can'ın Hakan Ural'la tekrar yakınlaşması oldu. Sibel Can'a yakın isimler ünlü sanatçının son zamanlarda sık sık eski günleri özlediğini ve kalbinin hala boş olmadığını dile getirdiğini belirtti. Hatta bir arkadaşına şu cümleyi söylediği öne sürüldü. Kalbimde birini uzun zamandır taşıyorum, onu silemedim. Bu sözlerin hemen ardından Sibel Can'ın Hakan Ural ile gizli görüşmeler yaptığı iddiaları ortalığı karıştırdı. Yıllar sonra gelen büyük aşk itirafı Hakan Ural'ın yakın çevresine Sibel'i hiçbir zaman unutmadım dediği, bu duyguların karşılıklı olduğu ve ikilinin yıllar sonra yeniden bir araya gelmeye karar verdiği iddia ediliyor. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre ikili son üç ayda en az dört kere baş başa görüldü. Görüşmeler genellikle İstanbul dışında gözlerden uzak bölgelerde gerçekleşti. Sibel Can'ın Emir Sarıgül ile ilişkisinin aslında bir yıldır sorunlu olduğu, Hakan Ural'ın tekrar ortaya çıkmasıyla tamamen bittiği belirtiliyor. Ortaya çıkan fotoğraflar herkesi şoke etti. İddiayı güçlendiren en önemli gelişme ise geçtiğimiz hafta ortaya çıkan bir fotoğraf oldu. Sibel Can ve Hakan Ural'ın aynı mekanda farklı saatlerde ama aynı masada çekilmiş görüntüleri sosyal medyada viral oldu. Takipçiler bu detaydan yola çıkarak yeniden birlikte oldukları kesin yorumları yaptı. Emir Sarıgül cephesinde gerilim büyüyor. Ayrılık haberinin ardından sessizliğini koruyan Emir Sarıgül'ün bu durumu büyük bir kırgınlıkla karşıladığı öğrenildi. Yakın çevresine şu cümleleri kurdu, kurduğu iddia edildi. Ben duygusal olarak çok emek verdim. Böyle bir şey beklemiyordum. Saygı duyuyorum ama çok kırıldım. Sibel Can ve Hakan Ural cephesinden resmi bir açıklama henüz gelmedi. Ancak yaşanan gelişmeler bu aşkın yeniden alevlendiğini ve çok yakında ikiliden sürpriz bir açıklama gelebileceğini gösteriyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.